Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. 2 yıl falan oldu neredeyse. Bunun sebebi biliyorsunuz Adıyaman'da büyük bir deprem oldu. Biz de onun için kaç yıldır video çekemiyorduk. Şimdi Ankara'dayız. Burada uzun zaman sonra yeni video çekiyorum. Bu arada ben bugün tekim. Ablam yanımda yok. Nedenini de bilmiyorum. Kendisi istemedi. Şimdi size bir yeri göstereceğim. Şurayı bence biliyorsunuzdur. Şurada oyunun yapımcısı var. Bu herhalde çok iyi oynuyor. İnşallah ilkten bir de katil çıkıyormuşuz. Murder. Ben şurada duracağım, onlar seçsin. Hepinizin kralı benim. Bu arada uzun zamandır ben video çekmiyorum. Ben de şu an çok heyecanlandım. Bu videoya en az 30 like gelirse bu oyunun devamını çekeceğim. Masum oldum bu arada. Şuradan gidelim. Oo, para varmış. Yukarıya çıkalım. Ay. Murder buralarda. Ben kesinlikle murder değilim. Uy, iki kişi birden öldürdü. Bu arada ben mobilden oynuyorum. Bilgisayardan falan oynamıyorum, onu da söyleyeyim size. Ay, buradaymış. Benden çıktım, geri gideyim. Bir tane şerif vermiş de onun silahını alacağım.
Ay, hayır ya, öldüm. Görmedim bıçağını. Bıçak. Aa, bu şerifmiş. Hadi lan, yaparsın sen. Bu ne yapıyor? Dur, katile bakacağım. O burada. O çok iyi fake attı adam. Bu şerif de boş boş vuruyor. Ben katil tutuyorum, şerifi tutmuyorum. Şerif her yere boş boş vuruyor. Aha, şurada birisi var. Aha, şerif vardı, şerif <laughs> öldürmedi katil. İkisi de malmış. Arkadaşlar, katil oyunu bıraktı. O yüzden katil kazandı saydı oyun. Şurada bir dans etsem ne olur? Orası benim yerim, çık oradan. Aa, kafam. Ben de şuradan çıkarım. Bak ben gelince nasıl indi arkadaşlar. Benim nasıl biri olduğumu biliyor demek. Hayır ya. Hep masum oluyorum. Kapı açılmıyor. Kilitli kaldım. Buradan yol varmış. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Ben buralarda çok iyi bir saklanma yerim var. Fake attım. İşte burası. Kesin beni gördü ama yine de saklanacağım. Bakalım neler varmış. Daha paramız çok az ya. Ha, şurada katil.
O herkesi öldürmüş maşallah. Ben buradaki parkuru yapacağım. Çok iyi parkur ustasıyım. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Ha geliyor valla. Kaç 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 kaç. Hop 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 hoppala. Hayır, öldüm. Aa, silah bendeymiş. Ayıcık çıkartıyor. Katil kazandı. Ya bende resimler neden görünmüyor arkadaşlar ya? En çok hangisine oy verilirse ben de onu seçeceğim. Efendim arkadaşlar bir sorun oldu, geri geldim. Ya ölmüşüm ya. İzleyelim bari. Oo, bu murder'mış. Ben murder olursam ilk bunu öldüreceğim. Ben orada masum masum dururken beni öldürdü. Bak murder diye dıt diye ses çıktı. Arkasından da alev saçıyor. Hadi Şerif yaparsın. Aga be Şerif. Bence birisi Şerif'in silahını alacak, sonra gelip öldürecek. Aha işte bu. Aa ölmüş. İki kişi kaldı. Hadi bu da ölsün. Yeni oyuna başlayacağız. Şuradaki size oyunun yapımcısını göstereceğim. Lan sıkıştık. Sıkıştık. Oh yeah, kazandı.
Orası benim yerim. Bak ben bu kutuda çıkınca nasıl hemen şey yaptı arkadaşlar, gördünüz mü? Benim kim olduğumu biliyorlar. 31 sokucu mu? 31. İlk bunu öldüreceğim. 31 sokucu. Üstlerine çıkıyorum. Dönüyorlar. Hadi. Üf ya. 3 turdur masumum. Oy. Cin çıktı. O burada dolap var. <laughs> Ay. Bu katil olabilir. Burayı gösteriyor, gidelim. Ben bundan tırstım. Bak geliyor peşimden. Kolum gözüküyor. Hayır. Oh, görmedi. Hehe. Katil önüme çıkarsa altıma işerim. Oo. Ah, hayır ya. Dedim ben ya. Üf ya. Neyse iyi ki altıma kaçırmadım. Ben buraya basmadım. Kafama çıkma. 31 sokucu. Oyunlarda bile küfür ediyorlar. Ben hemen kafalarını çıkınca kaçıyorlar. Otur üstüne çıkayım, sen beni taşı. Hadi otur ayakkabımı temizle bakalım. Ben buraya basmadım. Oo, yine bu kadar. Ama bu kaç turdur murder oluyor ya. Hile var. Kesin şey aldı. Nedir onun adı? Şans getirici mi ne? Tipe bak. Ağzı yok, burnu yok. Sadece gözü var. Tip. Siz. Buna gittiler, ben de buna gideceğim.
Bakın burada oyunun yapımcısı var. Televizyon izliyor, orayı bile bıçak batırmış. Ben buradan çıkmayı bilmiyorum. Kafam böyle yapışıyor. Aga be, yine masum. Bari şerif olayım. Kesin bu katil. Çıkamıyorum. Hayır. Burada beni kimse göremez. Şuradan şuraya atlayacağım. Hayır, atlayamadım. Aa, bu öbür turda katil olan çocuk. Aha, oyundan çıktı. Şuradaki altınların hepsini ben alacağım. Bing. Bu sesi çok seviyorum. Bing. Buraya gireceğim. Sen de gel. Hehe. Çıkamaz ki. Açtılar ya. Burada beni kimse görmüyor. Kesin buralarda bir yerde katil var. Şuradan gideceğim. Iy, hep yeşil yeşil. Bling, bling, bling. Bling, bling, bling. Ay. Bling, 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 bling. Aa, şurada da altın var. Burada da bir sürü varmış. Alalım bunları. 1000 altın yapıp yeni güç alacağız. Ya da 3000 falan. Altınlar yok oldu. Oh my god. Biraz ders çalışmam lazım bilgisayardan. Oturamıyorum. Kafam bilgisayar çarpıyorum. Aa, ben neden kaybolduğunu anladım. 40 yazıyor ya şurada sarı. Orada dolu yazdığı için. Bazıları şu an günaydın günaydın diyor olabilir bana.
Aa. Beni katil sanıp vurdu. Hain. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yani benim gitmem gerekiyor. Görüşürüz. İyi eğlenceler.